Merhabalar arkadaşlar. Soru geldi mi? Olmayacak değil mi soru?
Hı hı.
Ha, tamam, o zaman hocam maçı değerlendireceğim. Buyurun.
Evet.
Buyurun hocam.
Şimdi e, zaten e, zor maç olacaktı biliyorduk. E, maçın başında kötü de başladık. E, kötü gol yedik duran topta. Ama sonra e, birinci devre ikinci bölümde e, toparladık. Top bizde kaldık. Pas da yaptık. Blokun arası şeyler paslar ve kenar hücumda yaptık. Orta kestik ama final paslarda e, maalesef şeyde e, olmadı. İkinci devrede daha iyi başladık. Orada hem kenarda hem merkezde hücum yaptık. Gol de attık. iki üç tane pozisyon daha vardı. Atamadık. Ee, ama yine söylüyorum, bugünkü şey deplasmanda Konya maçında zor oluyor. Bir puan fena değildi.
Buyurun. Tamam hocam. Bitti hocam.
Teşekkürler.
Teşekkürler. Kolay gelsin.